Binlerce yıllık geçmişiyle günümüze tanıklık eden Ceyhun Nehri, Orta Asya'da 5 ülkeye hayat veriyor. Bileşiminde yer alan minerallerle toprağı gübreleyen ırmak, Türkmenistan'da tarım alanlarının %95'ine bereket saçıyor.
Pamir Dağları'ndan başlıyor. Pakistan, Tacikistan, Afganistan, Özbekistan ve Türkmenistan'dan geçerek Aral Gölü'ne dökülüyor. 2540 kilometre uzunluğuyla Orta Asya'nın en büyük akarsularından biri Ceyhun Irmağı, Türkmenistan'ın can damarı olarak kabul ediliyor.
Derýa hakykatdan hem bir sahawat paýlap dur. Biziň Türkmenistan döwletimiziň 95% ýeri, ýagny ekerançylyk meýdanlary hut şu derýanyň suwy bilen suwarylýar.
Ülkemizin tarım alanlarının %95'i bu nehrin suyuyla sulanır. Bileşiminde yer alan sodyum ve magnezyum mahsulleri gübrelenmiş gibi büyütür. Bundan dolayı buğday hasadının ardından mısır, arpa, pirinç, pamuk mahsulleri de alınır.
Biziň ekerançylygymyzda zerur bolan superfosfat döküni bar.
Türkmenistan'da Amuderya adıyla bilinen nehir, Karakum Çölü'nü aşarak ülkenin doğusundan batısına hayat veriyor.
Ceyhun Nehri 1400 kilometre uzunluğuyla dünyanın en büyük sulama projesi olan Karakum Kanalı'nı besliyor. Bu kanal Mari, Ahal ve Balkan eyaletlerinden geçerek ülkede tarım ve hayvancılığın gelişmesine imkan tanıyor.
Akamur, lakka, aksagara, filburnu gibi ender balık türlerinin de yetiştiği nehir, balıkçılık endüstrisine de katkı sağlıyor.
Babalarymyzam suw damjasy altyn
Biz Amuderya'nın suyundan sadece tarımda değil, her alanda istifade ediyoruz.
Garagum derýasy Amyderýanyň süýji suwuny Balkan welaýatyna çenli alyp bardy.
Özellikle tatlı su balıkçılığı bölge için oldukça önemli.
Ine ýolda ol Ahal welaýatynyň, Mary welaýatynyň ekerançylyk meýdanlarynyň üstünden geçmek bilen balykçylyk pudaklaram ösdürildi.
Suda 14-15 çeşit balık türü bulunur. Ülkemizde işte Amuderya'nın balığı denildiğinde çok alıcısı olur. Bunlar içinde filiburnu balığı ender bir türdür.
Iýledilip, olar halkymyzyň saçagyna berilýär.